Tamam, sen dur başında.
Abi, yengenin yanındakini ne yapacağız?
Onu ben halledeceğim. Dikkatli olun.
Hı.
Abi sizle gelen bayana acil telefon geldi. Gitmesi gerekiyormuş. Söylersiniz dedi.
Hadi ya. Ne telefonuymuş?
Vallahi bilmiyoruz abi.
Aracı almadan gitti yani.
Vallahi biz de anlamadık abi.
Allah Allah. Neredesin kızım ya?
Yazık sana. Manitan gidiyor ama son kez göremiyorsun. Ama o seni ormanda görecek. Ceset halinde.
Abi?
Cemal, Ezgi'yi aldılar, buradalar.
Efendim Ezgi?
Yüklenin çabuk. Çok ağır be. Oyalanma hadi hadi. Oyalanma.
Alo. Ezgi orada mısın?
Ne oldu?
Ezgi aradı ama sesi gelmiyor. Ezgi orada mısın?
Polis! Her ne yapıyorsanız durun. Eller havaya.
Bir şey oluyor galiba.
Şu telefonu hoparlörü versene.
Kaldırın ellerinizi, dediğimi yapın. Polis!
Abi telefonu açık kaldı galiba. Farkında değil.
Sinem, sinyalden yerini tespit edelim. Hemen çıkıyoruz.
Başüstüne başkomiserim, hemen bakıyorum.
Ne oluyor lan?
Geldim canım. Geldim, buradayım.
Cemal, ceset getirdiler buraya. O adam silah çekti, durduramadım.
Sana bir şey yapmadılar değil mi? İyisin.
İyi.
Hadi çabuk çıkalım, çocuklar çatışıyor hala.
Al bunu.
Ne kıl adammışsın be kayınço. Rahat durmuyorsun.
Bırak ablamı.
Senin bu kardeşin niye laf söz dinlemiyor?
Cemal, kardeşim ne olur bırak bizi gidelim.
Ne diyorsun abla? Seni nasıl bırakırım?
Bak, bu kadar kişiyiz. Birinden sekse biri vurur.
Bir de Cemal'e sor istersen. Namlunun ucunda ablası var.
Olmaz Cemal, benden sana abla olmaz artık. Bizim yolumuz çoktan ayrıldı.
Hayır, bırakmam.
Bırak Cemal, kimseye zarar gelmesin, bırak. Ben yokmuşum gibi hayatına devam et, bırak.
Ne yapacağız? Söyle kayınço.
Defol git lan buradan.
Bana bak. Sakın bir numara yapmayın. Karım falan demem, sıkarım. Olan ablana olur.
Ama ondan sonrasını da düşün. Biz de seni delik deşik etmeden bırakmayız.
Abi. Tamam, ne yaparlarsa yapsınlar, bırakalım.
Hadi defolun gidin. Riske atamazdık.
Ne oluyor Cemal? Kim senin ablan? Kim bu adamlar?
Abi, bırakmam ben ablamı.
Bırakmayacağız aslanım, yürü. Hadi gelin buraya.
Ne oluyor lan? Ağzını sıkı tut. Benimle ilgili en ufak bir şey anlatırsan yakarım seni.
Kaçıyor, kaçıyor.
Kaçma! Burada kalın Selin.
At silahını. Bitti Güngör. Yakaladım seni.
Bence beni öldür. Yoksa ablan kurtaracak.
Cemal yapma sakın oğlum.
Ablanı kurtardık kardeşim, bu kadar yeter.
Kardeşim, yapmazsın sen öyle şey.
Emre, kelepçeyi versene.
Şansın vardı. Kullanmadın.
İzin ver sana yardım edeyim. Bak bu adama mecbur değilsin. Artık ben varım.
Keşke o kadar kolay olsa.
Ya var bir yolu. Kaç yıldır bu adamın yanındasın. Dava dosyasında adın geçecek. Çeteden kabul edileceksin. Ama bak tanıklık yaparsan seni kurtarabiliriz.
Yine de hapse gireceğim ama değil mi?
Girmemen için her şeyi yapacağım. Seni bulmuşum yıllar sonra. Bırakmamak için her şeyi yaparım.
Karşılığı ne? Kocamı hapse göndermek mi?
Evet. Senin hayatının karşılığı.
O olmasaydı benim hayatım bile olmayabilirdi Cemal.
Mezarımın başında bulurdun beni.
Ne yaptı ya bu adam?
Çok şey yaptı. Benim için kimleri karşısına aldı bir bilsen.
Abla, bir silkelen kendine gel ne olur. Bu adam sana silah çekti. Dinliyor musun beni?
Daha dün karşıma çıktın sen. Senin için koca hayatımı mı yakayım Cemal?
Yanmış zaten. Ben burada kurtarmaya çabalıyorum.
Yapma, çabalama. Senin için diyebileceğim tek şey keşke böyle karşılaşmasaydık. Güngör kimseye değişmem.
Anlamıyorum ben müdürüm. Kardeş dediğin her şeyden önce gelmez mi?
Beş para etmez bir adam için kendi hayatını hiçe sayan kardeşine dönüp bakar mı?
Cemal çok üzüldü.
Bir süre daha bekleyelim. Kararını değiştirmezse savcılığa sevk ederiz bunu.
Cemal.
Bir dakika müsaade var mı?
Var komiserim.
Al bu çantayı. İçeride neye ihtiyacın olur tam bilmiyoruz. Ama ilk aklımıza gelenleri koyduk.
Çok sağ ol Cemal.
Bir şey olursa ara mutlaka. Ben de gelirim, merak etme. Ne olursa olsun yanındayım artık.
Ezgi senin başına çok iş açtım. Güngör'ün sana yaptıkları...
Senin bir suçun yoktu. Sen de onun kurbanıydın biliyorum. Keşke yardım etmemize izin verseydin.
O değil de... Keşke daha önce karşılaşsaydık Cemal.
Geçmişi boş ver. Önümüze bakalım. İçeride sahipsiz sanma kendini. Ben sana göz kulak olacağım. Her fırsatta da ziyarete geleceğim.
Çok sevinirim. Ezgi, kardeşime iyi bak.
Görüşürüz Songül.
Kendine dikkat et.
Tamam.
Abla.
Buyurun.
Cemal, kardeşim.
Yanındayım abla.
İyi ki geldin. Ne kadar zor bir yer burası Cemal.
Biliyorum abla. O yüzden geldim zaten. Sen kendini iyi hissedinceye kadar bugün buradayız.
Gerçekten mi?
Sağ olsun müdür kırmadı bizi.
Gel otur hadi. Biraz daha para bıraktım içeriye. Sana ulaştıracaklar.
Ben sana ablalık yapamadım ama sen bana kardeşlik yapıyorsun.
Kardeşler böyle yapmaz mı abla? Güngör'e de ihtiyacın yok. Ben varım yanında.
Sık sık ziyaret edeceğiz seni.
Ah kardeşim.
En ufak bir sıkıntıda memura söyleyip beni arayabilirsin.
Tamam.
Ben hep yanındayım abla. Seni yeni buldum. Hiç kimsenin benden almasına izin vermem artık.